Anlattıklarımız bir sonraki nesile hikaye gibi geliyor, hikaye gibi, film şeridi gibi gözümüzün önünden geçiyor. Ama yaşananlar yaşandığı anda hakikaten trajik, zor koşullar. Ama her döneminde kendine has bir zorluk var. Sağlıkla uğraşan, insan hayatıyla uğraşan, özellikle ebelik mesleği dediğimizde işte çocuk anneyle uğraşıldığı zaman daha trajik, daha can yakan hikayeler oluyor.
Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi sağlık camiası için büyük önem taşıyan bir panele ev sahipliği yaptı. Tecrübeden Geleceğe Ebelerin Bilgelik Köprüsü başlığıyla düzenlenen etkinlikte ebelik mesleğinin geçmişi, bugünü ve geleceği tüm yönleriyle masaya yatırıldı. Panelin moderatörlüğünü Zübeyde Hanım Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik Bölümü akademisyenlerinden doktor öğretim üyesi Gökçe Aslan Tekten üstlendi.
Bir sonraki konuşmacımız Narin. Narin doğumhanede tanıştığımız bir ebe arkadaşımızdı. Biz onu zorla lisans bitirdik. <laughs> Bizim öğrencimiz oldu önce. Çok azimli bir öğrenci oldu. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, evliyim, çocukluyum dedi ama inanılmaz çalışkan bir öğrenci oldu. Lisans bitti, arkasından Narin nasıl yapacağım derken bir baktık yüksek lisans yapıyor şu an tez döneminde. Biz ne kadar şanslıyız ki aynı dili konuşabildiğimiz, aynı eğitim sürecinden, bizim eğitim sürecimizde aynı dili konuşabildiğimiz bir ebe arkadaşımız hali hazırda da şu an doğumhane sorumlu ebesi olarak çalışıyor. Bu bizim için çok kıymetli.
Alanında uzman bir isim olan ve hem akademik birikimi hem de sahaya hakimiyetiyle tanınan Doktor Gökçe Aslan Tekten, panelin tüm sürecinde yönlendirici, toparlayıcı ve ilham verici kimliğiyle öne çıktı. Açılış konuşmasında ebelik mesleğinin kutsallığına ve tarihsel misyonuna değinen Doktor Tekten, mesleki deneyimlerin genç nesillere aktarılmasının önemine vurgu yaptı.
Burada bir usta çırak ilişkisi var. Usta çırak ilişkilerinde ablalık, abilik müessesesi saygıyı da içinde barındırır.
Ben sağlık meslek sınavına girdik. Böyle o zaman bizim dönemimizde her okulun sınavı ayrıydı. Ben direkt dedim hayır. Ebelik çıktı. Dedim başka hiç gitmeyeceğim. Anadolu Öğretmen Lisesi'ni kazanmıştım. Hayır dedim, ben ebelik yazacağım. Sonra dedem de ben bu ebelik kazanma sürecimde dedem de rüyasında görmüş. Dedem bana dedi ki kızım dedi sen hemşire ol, ben de kapında kapıcı olayım. Böyle bir cümle kullanmıştı. Benim serüvenim sağlık meslekle başladı. Bana bu dönüm noktası yaratan Sibel hocama, Gökçe hocama çok teşekkür ediyorum. Nasıl yapacağım? Yapabilir miyim? Çocukluyum. Evde yani eşim var. Hani nasıl bu süreci yöneteceğim? Bana çok destek oldular. İkisine özellikle burada çok teşekkür ediyorum.